Emniyet hem bantlara ilişkin hem jammer'a ilişkin dedi ki korumaların dedi güvenlik kameralarını bantlamaya ilişkin bir yetkisi bulunmamaktadır diye bir açıklama yaptı.
Hı hı. Hı hı. Belediyenin jammer kullanmaya da
Evet.
Koruma dediğiniz özel
Ayrıyetten özel
kullanılabilecek kurumlar arasında da değil.
korumadan bahsediyorsunuz.
korumaları ikisi
Polislerin değil yani. 4 tane sanırım koruma, polis koruması var resmi.
evet, evet. Orada yani hem polislere ilişkin açıklama yaptı diye biliyorum emniyetin. Bir de Sayın İçişleri Bakanı'nın da orada açıklaması oldu. Jammer'larda da denildi ki zaten bu jammer valiz şeklinde. Yani orada kulpunu tutuyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Bir daha eğer böyle bir şey varsa neden tekrar valizin içine konuldu
Valizin içine koydunuz.
Şimdi bir de orada birden fazla valiz var zaten.
denildi. Birden fazla.
2 tane diye görünüyor.
Kaç tane jammer olması gerekiyor ki sinyal kesmek için?
4 tane mi?
Bir tane cihaz yetmiyor mu?
Evet. Ve şöyle de bir teknik bir şey var. Ben de bu konuyu araştırdım. Denildi ki eğer bir mevcut bir jammer'ın çalışması durumunda otelin de teknik anlamda bundan sıkıntı yaşayacağından bahsedildi.
Tabii.
Çünkü o sinyaller kesiliyor.
Kredi kartı
Otelde de misafirler var tabii.
Tabii şimdi jammer varsa Wi-Fi'de sorun olacak, telefonda sorun olacak, şey olacak.
çalışmıyor. Kredi kart makineleri çalışmıyor.
Tabii bunun tespiti zor bir şey değil yani. Emniyet hemen çıkarıyor bunları.
Hı hı.
Eğer bunlar jammer'sa otelin de gerek sinyal bakımından, işte bu baz bakımından, kayıtları bakımından hem de gerek teknik anlamda sorun yaşayacağından bahsedildi.
Hı hı. Hı hı.
Madem ki jammer, neden siz jammer'ları bir valizin içerisinde taşıyorsunuz da efendim kendi normal halinde taşımıyorsunuz?
Hı hı.
Çünkü bu zaten şey halinde yani.
Taşımıyorsun. Peki jammer yoksa ne var o valizlerin içerisinde? Para mı?
Şimdi ona bir şey diyemeyiz.
Bir şey sorabilir miyim?
Tahminler ne bu konuda?
Hı hı.
Bir şey sorabilir miyim? Jammer'le alakalı. Jammer'ları çalıştırmalarının nedenini söylediklerine göre benim anladığım terör tehdidi olduğu söyleniyor İmamoğlu'na karşı.
Evet. Ve bir şey yayınlandı onunla alakalı da.
Hı hı.
Daha önce çeşitli işte örgütlerden tehdit aldığı. Dolayısıyla bu sebeple hani
Kullanıldı.
açıklama olarak ben bunu gördüm kullanıldığını. Ama tabii bugün bu banta ilişkin açıklama bana hiç tutarlı gelmedi. Yani hakikaten orada Sayın Özel'in kurmaylarının, danışmanlarının eğer bir açıklama yapılacaksa bu açıklamayı da bir makul bir düzeyde şey yapması lazım. Yani yok işte çorba içerken üzerine dökülüyor da rezil oluyoruz da vesaire de gibi gibi sebepler neticesinde bant çekildi açıklamasını ben kendi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi cenahı tarafından da çok kabul gördüğünü açıkçası zannetmiyorum. Eleştiri aldılar bayağı.
Şimdi bu jammer konusunda aslında Türkiye'de yasal olarak jammer kullanabilecek kurumlar.
Evet.
Türk Silahlı Kuvvetleri kullanabiliyor yasal olarak.
Evet.
Emniyet Genel Müdürlüğü kullanabiliyor.
Hı hı.
Milli İstihbarat Teşkilatı MİT kullanabiliyor.
İstihbarat Teşkilatı. Hı hı.
Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü kullanabiliyor. Özel durumlarda da bakanlık onayıyla ilgili kurumlar jammer kullanabiliyor.
Hı hı.
Yani burada aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin jammer kullanma onayı, yetkisi yok.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çünkü bu sadece yani geniş bir alanı kapsamıyor mu jammer'ın etkisi?
Şöyle bakın.